Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sarı kirazdan reçel yapacağız. Ben kirazlarımın saplarını ayıkladım. Güzelce yıkadım, temizledim ve şimdi çekirdeklerini çıkarmak için başlayacağım. Sizler isterseniz çekirdeklerini çıkarmadan da bu reçeli yapabilirsiniz. En kolay çekirdeklerini çıkarma yöntemlerinden bir tanesi. Elimize bir pipet alıyoruz. Şu saplarının olduğu noktadan pipetimizi şöyle bastırıp bakın çekirdeği kolayca çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde temizliyoruz. Tekrar göstereyim. Şöyle yine sap kısmından şöyle ittirdiğimiz zaman kolayca çıkıyor. Kolay çıkarma yöntemi. Temizleyip geliyorum. Evet, aynı zamanda pipetle de içlerini çıkartırken çekirdeğin şöyle A101'den alabileceğiniz 2,5-3 liraya böyle bir aparat var arkadaşlar. İsterseniz çekirdekleri bununla da çıkarabilirsiniz. Daha da pratik oluyor. Şöyle şöyle bastırıyorsunuz ve alttan çekirdek çıkıyor. Daha kolay temizlenmiş oluyor. Tekrar göstereyim. Şöyle çıkmış oluyor. Bunu da bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, şimdi şekerimizi 7 bardak şekerimizi klasik su bardağıyla 200 mililitrelik su bardağıyla şekerimizi koydum tenceremize. Şimdi içerisine bir bardak yine şöyle klasik su bardağıyla bir bardak suyumuzu ekliyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Şöyle şekerimizi iyice suda eritelim. Ve şimdi ocağımızın altını yakalım ve şerbetini kaynatmaya başlayalım. Şimdi şerbetimi 10 dakika kadar kaynattım. Bakın şöyle bir kıvam aldı. Şimdi içerisine buraya arkadaşlar şurada ayıkladığım 2 kilogram kadar vişnem var. Şekerini de 1 kilo 750 gram koydum. Yani 250 gram kadar daha az koydum. Onun yerine su koydum, ilave ettim. Şimdi şerbetimizin içerisine kirazlarımızı dökeceğim. Sonra görüşelim.
Evet, şerbetimizin içerisine vişnelerimizi koydum. Şekerini daha az koymamızın nedeni kirazlarımız daha tatlı bir meyve. Onun için şeker oranını biraz az tutuyoruz. Vişne reçelinde de tam tersini yapıyoruz. Şeker miktarı daha fazla meyve miktarına göre, ekşi bir meyve olduğu için. Burada tam bu aşamada meyvelerimizi koyduk. Hemen burada bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum ki reçelimizin da çok fazla köpürüp taşmasına engel olmaması için. Burası küçük bir ayrıntı arkadaşlar. Atlamayın derim. Şöyle karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kirazlarımızı koyduğumda ocağın altını biraz daha açmıştım. Şimdi kaynamaya başladı. Bakın köpürmeye başladı. Bu esnada ocağımızın altını kısıyoruz taşmaması için. Eğer tereyağı koymasaydık daha fazla köpük çıkacaktı. Şimdi artık ara ara şöyle köpüklerini şöyle bir tabağa alalım arkadaşlar. Ara ara köpük çıktıkça bunları alacağız. Şöyle bir tane küçük orta boy limonum var. Bunu limon sıkacağımda sıkacağım ve reçelimizin içerisine ilave edeceğim. Şimdi sıkmış olduğum limonumuzu ilave ediyorum. Şu anda arkadaşlar 40 dakikadır reçellerimiz kaynamakta. Orta ateşte limonumuzu ilave ettim. Şöyle karıştırıyorum. Ne kadar kaynattığımı size videonun sonunda anlatacağım. Bakın rengi çok güzel olmaya başladı. Evet, reçelim tam 1 saat 10 dakikadır kaynıyor. Ve artık altını kapatacağım. Çünkü bakın şöyle rengi de iyice sarardı. Şöyle kıvamı şöyle hafif akacak arkadaşlar. Böyle su gibi akmayacak. Şöyle ikinci tenceremde 2 kilo daha kaynatıyorum. Arasındaki farkı göstereyim, su farkını. Bakın bu daha böyle sulu. Rengi daha sarı. Bunun rengi daha koyulaştı. Bakın daha yavaş akıyor. Daha fazla kaynatırsanız şerbeti şekerlenir ve çok koyu bir kıvamda olur. Şimdi artık kapatacağım. Tabağa alıp sizlere göstereceğim.
Bakın kiraz reçelini bugün hep birlikte aşama aşama püf noktalarıyla birlikte yaptık arkadaşlar. Reçelimizin son hali bu şekilde. Şerbetinin kıvamı da. Çok fazla kaynatmayın çünkü buzdolabında da biraz daha soğuyunca daha koyu kıvam alacaktır. Şimdi de tam mevsimi, ben ağaçlarımızdan toplayıp değerlendirdim. Sizler de alıp ya da ağaçlarınızda varsa toplayıp değerlendirebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, afiyet olsun.